Hı hı. Hı hı. Oh. Hadi bakalım kim seviyor? Yumurtayı en çok kim? Kim?
Ben, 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 ben.
Peki portakal suyunu kim en çok seviyor?
Masal seviyor. Hacı'yı seviyor.
Aa, portakal suyu sevmeyen çocuk da ilk defa görüyorum yani.
Allah Allah, ben zaten masala yediremiyordum meyve, içiremiyordum sularını. Hacer de öyle çıktı, gördün mü?
En azından süt seviyorlar.
Günaydın.
Günaydın.
Evet.
Masal geldi.
Bana bak kız, başlayacağım senin masarından ha. Her kapı çalınca Masar geldi, Masar geldi. Ayıp olmuyor mu? Sanki bize başka misafir gelmiyor. Tipe bak ya. Allah Allah.
Çocuk işte, çocuk. Kıskanıyor babası, kıskanıyor.
İyi günler.
İyi günler.
Ömer Karatepe mi?
Benim.
Bu size geldi. Şuraya bir imza alayım lütfen.
Ne bu?
İcra tebligatnamesi.